Arkadaşlar bugün size Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim şimdi. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya Android oyun Club yazıyorsunuz. Burada çıkar zaten. Buna tıklıyorsunuz sonra da. Sonra ilk çıkan siteye tıklayıp buraya geliyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan buraya tıklıyorsunuz. Burada da Minecraft, yani Minecraft yazmanız lazım böyle. Sonra da aşağıda gördüğünüz gibi Minecraft'ın son sürümü var. Sonra ondan önceki sürümü var. Tabii ki de siz son sürümünü yükleyebilirsiniz isterseniz. Son sürümünü yüklemek istiyorsanız oyuna devam diyorsunuz. Buradan bakın. Sonra da burada yedek link sakın demeyin. Minecraft Pocket Edition diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. 3 saniye bekliyoruz. 5 saniye. 6 saniye. Sonra oyun indir diyorsunuz. Sonra geri tuşuna basıyorsunuz. Sonra da bu mavi butona basıp buna tıklatıp buna basınca şöyle bir şey oluyor. Bakın. Burada siz de indir diyorsunuz. Bakın. Size şimdi göstereyim. Sonra gördüğünüz gibi burada böyle bir şey var. Şu sürekli artan sayı var ya, o 120 olunca 120 olana kadar bekliyoruz. Evet, bekliyoruz o 120 olana kadar. O 120 olunca şimdi o 120 olsun be arkadaşlar. Göstereceğim size. Minecraft videoları da gelecek artık. Bu arada arkadaşlar. Gelecek Minecraft videoları da. Survivor gelecek. Minecraft Survivor. Nerede? Gördüğünüz gibi 120 olmasına çok azıcık kaldı. Evet, 100 oldu. Şimdi 20 olması lazım. Hadi.
Şimdi yüklenecek. Yani bakın. Şimdi bu böyle, şimdi diyor ya böyle çıkarttı oraya. Şimdi sonra da böyle yapıyorsunuz. Buradan aç diyorsunuz. Sonra şuradan yükle diyorsunuz. Ve sonra ücretsiz Minecraft'ınız yükleniyor. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Şimdi yüklenecek. Bekliyoruz. Burada böyle beklememiz lazım arkadaşlar. Evet bak, uygulama yüklendi diyor. Sonra aç diyorsunuz buradan. Minecraft açılıyor. Ve sonra da yüklenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız açılıyor şu anda. Şimdi başlıyoruz. Geldik. Hem de gelmişken de size o yeni gelen yerleri göstereyim. O yeni gelen yerleri göstereyim size isterseniz. O yeni gelen hani Nether'daki şey var ya. İşte o ormanları göstereyim. Hani mavi orman vardı. Onu göstereyim isterseniz bulabilirsek. Kırmızı orman da vardı. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ilk önce her şeyden önce ay. Şimdi bunu şöyle alalım. Tamam. Buraya obsidyen niye ben daha anlatıyorum ki? Nether'a gideceğiz şimdi. Nether'a gidip o yeni gelen iki yeri de göstereyim size arkadaşlar. İsterseniz. Şöyle obsidyen yazınca. Ağlayan obsidyen mi? Çok daha. Ağlayan obsidyen ne oluyor mu acaba? Neyse. Hop şunu da alalım. Tamam. Şimdi buradan ağlayan obsidyeni bir deneyelim arkadaşlar. Ağlayan obsidyen ne ya? Hiç bilmiyorum ağlayan obsidyeni. Şöyle şöyle koyalım. Şöyle. Hop. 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 Hopla. Hopla. Dur bakayım. Bir tane daha yükseltmemiz lazım. Yanlış yaptım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bakalım bakayım. Ağlayan obsidyenle bir şey olmuyor. Neyse Nether'daki iki yeri göstereyim o zaman size.
Şimdi size hemen gösteriyorum. Buradan Nether portalımızı açtık. Hop. Arazi oluşturuyor diyor. Oluşturuluyor diyor. Tamam. Şimdi başlıyor işte. Tamam. Bir dakika ya. Ben bu blokları Nether'da görmemiştim. Arkadaşlar benim de bilmediğim bir şey buldum. Ve Nether'da magma küpü var mıydı? Vardı. Annem vardı herhalde. Ben bilmiyordum bu blokların olduğunu. Ben de yeni bir şey öğrendim. Size öğretecekken. Arkadaşlar Minecraft'ta eğer ışık taşınız yoksa Nether'a gelip buradaki ışık taşlarını alabilirsiniz. Mesela bu aslında normal bir zombi piglin arkadaşlar. Ama görüntüsü çok değişmiş. Bakar mısınız? Çok garip. Guluk guluk guluk. Hayalet sesi geldi Ghost. Ghost burada. Ghost'ı yakacağım. Ses çıkarma, çok bağırıyorsun. Ha bak böyle ölürsün ses çıkarırsın. Neyse bunların üstünü de yakalım. Hoppa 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 hop. Evet. Daha güzel oldu. Aa, bunlar eskiden de vardı arkadaşlar. Bazıları biliyordur bunların eskiden de olduğunu. Yani bazılarınız biliyordur. Bunlar eskiden bu vardı. Kazmayla alınıyorlardı. Aa arkadaşlar yeni gelen bir tane daha maden. Nether'daki. Bu size göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle. Durun bekleyin hemencik. Şuradan kazma al. Tamam. Kazma aldık değil mi? Ama dur belki biri bize saldırırsa diye bunları da almanın faydaları var.
Tamam. Zırhtan da alalım. Tamam, çok iyi. Şimdi ne alacaktım ben, ne alacaktım bakayım. He, kazma aldım. Tamam, şimdi ayarlardan bakın size artı altın parçası veriyor. Bakın şimdi. Kırıyorum. Bakın altın parçası 5 tane. Bu size 5 tane altın parçası veriyor arkadaşlar. 5 tane altın parçası. Aa dur, yol gezer gördüm. Arkadaşlar yol gezer. Yol gezeri bazılarınız biliyordur. Hem de yavrusu var orada yol gezeri. Bakın bunların üstünde gidebiliyor bu küçük yol gezer. Ey, üstüne de eğerle binebiliyorsunuz ama büyüklerininkine binebiliyorsunuz. Bunlara binemiyorsunuz. Bu lavda gidebiliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde siz yanmıyorsunuz. Ve bu büyükler çocuklarını da kafasının üstüne alıp taşıyabiliyor. Arkadaşlar şu gastı bir öldürmek istiyorum. Sen çok ses çıkarıyor. Bir tutturamadım. Fake mi atıyorsun? Bir tane tutturdum. Heh, ikinci vuruşta gitti. Aa dur dur dur. Size şimdi onu da gösterebilirim. Bakın şimdi. Eğer. Tamam. Şimdi bakın. Şurada bir tane lav gezerimiz var. Şimdi bunun üstüne eğer diyorsunuz. Eğer veriyorsunuz ve 1000 diyorsunuz. Şimdi buradan da biz ayarlar kısmından dur. Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstereyim. Bu lav gezeri böyle eğer koyup da gidemiyorsunuz. Onun için şöyle bir item lazım size, bakın. Göstereyim. Bakın şu lazım size. Sopa üzerinde çarpık mantar diye bir tane eşya lazım. Yoksa gitmiyor. Ayarlardan da yaratıcı can hayatta kalmayı alalım. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Gaz geliyor, kaç. Bakın aa!
Ama böyle sizin boynunuza böyle kafanıza lav düşerse işte böyle yanıyorsunuz. Ama bunlarken gördüğünüz gibi bu lavın üstünde yürüyor. Ama bana hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Lavın üzerinde yürüyebiliyorsunuz bununla. Yol gezerle çok iyi bence. Dön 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 dön. Araba. Hadi. Hoppa boing. Çok iyi bence. Aha yanıyoruz. Yanıyor. Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Çok yandım. Yükselt, yükselt. Çok hızlı olalım. Koştur. Hoppa. Mantar ne işi var Nether'da? Mantar. Aa, kaç, kaç. Kaç, yükselt, yükselt. Kaç, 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 kaç. Kaç, magma küpü geliyor. Kaç. Oraya değil, oraya değil. Magma küpü nerede? Ay, ay, dü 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 dü. O gitti. Atlamam, atlamam, atlamayacağım. Atlayayım mı? Şu blok gereksiz atayım. Altın parçası. Git. Gulu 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 gulu. Hoppa hoppa. Ah! Kafam bloğa girdi. Tamam dur dur. Ah! Ben neredeyim? He. Buradayım. Ay kafam bloğa giriyor ya. Kafam biraz oluyor. Magmayı ezdim. Dur bekle bak. Magma bize mi geliyor? Bu arada bunun üzerindeki vuruyor vuruyor vuruyor. Vurmuyor diyecektim. Ha, niye beni bıraktın? Bin. Arkadaşlar yol gezer beni ortada bıraktı. Yoksa ben mi indim? Ben inmişimdir. Çünkü yol gezer sizi ortada bırakmıyor. O zaman boğularım guluk guluk guluk. Aa, arkadaşlar bu arada bu sürümde geceleri girmemeniz lazım. Lazım denize. Gördüğünüz gibi boğulmuş var. Aa Yunus'ta bak küçük Yunus. Aa ölüyor.
Bakın arkadaşlar, bu sürümde boğulmuş var. Boğulmuş var ya, boğulmuş. Ne diyeceksiniz? Böyle böyle sizin kafanıza vuruyor. Böyle vur. Boğuldum, dur. Ay. Hadi. Steve boğuldu yazıyor. Benim adım Steve değil. Ama oyun Steve olarak kabul etmiş. O zaman arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bugün size Minecraft nasıl yüklenir gösterdim. Birazcık da eğlenceli bir şeyler yaptık Nether'da. O zaman arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Bye.